Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle OneDrive uygulamasını inceleyeceğiz. Hepimiz iyi kötü BulutDepolama uygulaması kullanıyoruz. İşte kimi Yandex Disk, kimi Google Drive. Bilmiyorum Dropbox kullanan var mı ama ben kullanmadım. Bir ara denemiştim. Sonra bıraktım. Kısaca OneDrive uygulaması nasıl kullanılır? İşte bir dosyayı nasıl paylaşırız? Ufak da olsa bir arayüze bakalım diyorum. Uygulamaya ilk girdiğimiz anda bizi karşılayan sekme
OneDrive. Giriş.
giriş ve özet diye bir sekme. Toplam 5 tane sekmesi var bu uygulamanın. Şimdi sırasıyla bakalım. Bu buton hesap değiştiriyor.
Hesap değiştiricisi düğme. Diğer eylemler düğmesi düğme.
Diğer eylemler butonuna tıkladığınız zaman da buradan
Yeni. Yeni. Klasör eylemleri.
klasör eylemleri, tara, klasör oluşturabiliyoruz.
Tara düğmesi. Klasör oluştur düğmesi. Karşıya yükle düğmesi.
Karşıya yükle dediği cihazımızdan OneDrive'a bir dosya ya da işte klasör yükleyebiliyoruz.
Diğer. Fotoğraf çek düğmesi.
Fotoğraf çek, Word belgesi.
Word belgesi oluştur düğmesi. PowerPoint sunusu oluştur düğmesi. Excel elektronik tablosu oluştur. Yeni.
Bu şekilde hangi klasörün içinde olursanız olun bu diğer menüsü, yani diğer eylemler menüsü sol üstte
Geri düğme. OneDrive. Hesap değiştir. Diğer eylem yayınla. Bağlı değil. Diğer eylemler düğmesi düğme.
hemen burada oluyor.
Yayınla. Bağlı değil.
Burada buton var. Bunu bilmiyorum. Bilen varsa <laughs> yorumlarda söylerse sevinirim. Ama bu galiba OneDrive'da oynattığımız dosyaları farklı bir cihazda mı yayınlamamıza işe yarıyor? Ben tam anlayamadım. Onun için buraya hiç değinmeyeceğim.
Ara düğmesi düğme.
Ara butonu var.
Son kullanılan dosyalar.
Burada son kullanılan dosyaları görüyoruz. Yani bu ilk sekmede, işte giriş ve özet sekmesinde.
Klasör çalışma 10 KB 7 saat önce.
Bu benim bilgisayarımdan gelen bir klasör. Aynı zamanda bilgisayarımda da kurulu benim OneDrive. Belgelerim, işte müziklerim, resimler, videolar vesaire. Orada bulunan bütün klasörleri otomatik olarak OneDrive'e yedekliyor. Ve buradan telefondan da hızlıca ulaşabiliyorum.
Çalışma konut çevrim dışı dosyalar bir dosyanın yanındaki simgesine dokunun ve nereye giderseniz gidin görüntülemek için çevrim dışı kullan öğesini seçin.
Çevrim dışı dosyaları buradan görüntülüyoruz. Bunu birazdan dosya menüsünde göreceğiz zaten. Hani bir dosyayı nasıl çevrim dışı yapabileceğimizi.
Tara düğme.
Tara, buradan belge taraması yapabiliyoruz.
Giriş özeti seçili tab seçildi.
Giriş özeti seçiliydi.
Dosyalar özeti tab.
Dosyalarda burada işte OneDrive'da yüklü olan tüm dosyalarımızı görebiliyoruz.
Dosyalar.
Bakın mesela burada.
Klasör kişisel kasa ayağı kişisel klasör müzik 6,4 MB müzik kom klasör pictures 303,4 müzik kom klasör kişisel klasör kişi GSO komutları klasör GSO 68,6 MB 12 saat önce.
Mesela ben buraya bir tane JSO yüklemiştim dün bilerek <clears throat> deneme amacıyla.
GSO klasör kişisel kasa klasör müzik 6,4 MB 5 saat önce.
Şimdi mesela örnek veriyorum, müziğe geldim.
Müzik. Müzik. Diğer eylemler düğmesi düğme.
Bu klasör benim bilgisayardan geldi bu arada.
Yayınla. Ara düğmesi. Birleşik giriş. Döşeme görünümüne liste görünümünü yenilemek için iki parmağınızla çekin.
Burada liste görünümünü yenilemek için iki parmağınızla çekin diyor ya.
Ekran karartma etkin. Ekran karart çok parmaklı hareketler etkinleştirildi.
Çok parmaklı hareketler etkinken iki parmağınızı yukarıdan aşağı çekerseniz gördüğünüz gibi yenileniyor diyor.
Yenileniyor.
Buradaki görünüm tarzını da değiştirebiliyorsunuz.
Döşeme görünümüne geç düğme.
Döşeme görünümüne geç derseniz arayüz şu şekilde oluyor.
Kılavuz görünüm. Klasör 1 öğe 5 saat önce. TCA Media Download tara düğme. Giriş özeti tab. Tara düğme. TC 5 saat önce. Klasör 1 kılavuz görünümünü yeni liste görünümüne geç düğme. Yenileniyor.
Liste görünümüne geç dedim. Tekrar
Liste görünüm klasör TCA Media Downloader komutları düğme.
arayüz bu şekilde oldu. Dediğim gibi burayı tercih tamamıyla kendinize kalmış. İster liste görünümünde kullanın, ister döşeme görünümünde. Şimdi mesela burada bir şarkımız var diyelim.
Klasör TCA Media Download TCA Media Downloader. Yukarı git. Diğer eylem yayınla. Ara düğmesi. Birleşik gir. Döşeme görünümüne liste görünümünü belge Tuğçe Kandemir. Sakın ola MP3 6,4 MB 26 Şubat.
Bunu buradan oynatabiliyorum. Yani OneDrive üzerinde de oynatabiliyorum.
Tuğçe Kandemir. Sakın ola MP3 komutları düğme.
Benim burada bir dosyanın seçeneğini göstermek asıl amacım. Şimdi buna tıklıyorum.
Tuğçe Kandemir dosya eylemleri. Paylaş düğmesi.
Paylaş, sil, indir, kopyala, taşı, yeniden adlandır, yorum,
Sil düğmesi. İndir düğmesi. Kopyala düğmesi. Taşı düğmesi. Yeniden adlandır düğmesi. Yorum düğmesi. Çevrim dışı kullan düğmesi.
çevrim dışı kullan butonu burada.
Çevrim dışı yapma işlemi kapalı anahtar.
Buradan açık yapabiliyorsunuz.
Diğer.
Şimdi şurada görüntüyü kapatacağım. WhatsApp'ta bazen önerilen kişilerin numaraları ya da isimleri gözükebiliyor. Ne olur ne olmaz tedbiren kapatacağım. Çünkü burada bağlantı bölümünü göstermem gerekiyor.
Ekran karartma etkin.
Şimdi bakın burada paylaş diyoruz ya mesela.
Ayrıntı Tuğçe Kandemir, dosya eylemleri, paylaş, sil düğme, paylaş düğmesi. Drag image, paylaş. Gösterilen, bir öğe, toplam 2 öğe düzenleyebilir combo kutusu. Sona erme tarihi ayarla düğme.
Buradan eğer Office 365 aboneliği dahilinde kullanıyorsanız OneDrive'ı buradaki bağlantı süresini ayarlayabiliyorsunuz. Yani şu tarihte bağlantı sona ersin diyebiliyorsunuz. Şu menüden de
Gösterilen, bir öğe, toplam 2 öğe düzenleyebilir, pop-up, düzenleyebilir, görüntüleyebilir seçili değil.
iki tane seçenek var. Düzenlesin mi, görüntülesin mi? Buradaki tercihi de karşı tarafa dosya linkini gönderdiğiniz kişiye göre kendiniz yapılandırabilirsiniz.
Görüntüleyebilir seçili değil.
Ben şimdi görüntüleyebilir dedim.
Paylaş. Drag, paylaş, gösteri, sona erme tarihi, bağlantıyı kopyala. Kişi davet et.
Bağlantıyı kopyala, kişi davet et, dosya gönder, Outlook.
Dosya gönder. Outlook. WhatsApp. Bağlantıyı kopyala.
Gördüğünüz gibi.
Bluetooth.
İstediğiniz bir şekilde buradan
Geri düğme. OneDrive. Ekran karartma devre dışı.
ulaştırabiliyorsunuz dosyayı. Bir tane de dosya yükleyelim.
Yukarı git düğme. Diğer yayınla. Ara düğmesi düğme. Yayın. Diğer eylemler düğmesi düğme.
Diğer eylemlerden
Yeni. Yeni. Klap tara düğmesi. Klasör oluş. Karşıya yükle düğmesi.
karşıya yükle diyorum.
App App Tech Freedom. App Backups. Pitchbot.com Sparkling Up geri düğme.
Şuradan
TMP. Tech Freedom. Recordings. Outputs. Geri düğme.
Ana sayfa Tech Freedom klasöründeki liste gök diz Tech ara düğme. Diğer app baç audio books. Document images outputs. Geri düğme.
Şöyle çıkalım.
Müzik. Notifications, Pictures, Podcast, Recording, Ringtone, Tech Freedom, Misa, The Hot Sapres, Ye müzik. Ye müzik.
Y müzikte bir tane müzik bulalım.
Nesrin, Sinan Cermeroğlu, Muhlis Berber, Hüseyin Ay, Hüseyin Ay, Yıldızlar Tutup, Ses ve Nesrin, Sinan Cermeroğlu, Nesrin, Hüseyin Ay, Hüseyin Ay, Hakan Çebi, Hakan Çebi, Ayrılık Aç, yenileniyor.
Bunu yükleyelim.
Ben özeti tab, fotoğraflar paylaşım, dosyalar giriş özeti tara düğme, Tuçekan, belge Tuçekan, iptal düğme, ses Hakan Çebi, ayrı karşıya yük, liste görünümünü karşıya yükleniyor.
Karşıya yükleniyor diye bir bölüm var.
Ses Hakan Çebi, iptal düğme, belge Tuçekan Demir, iptal, ses karşıya, liste görün, döşeme görün, birleşik giriş, ara düğmesi düğme, yayınla, bağlı, diğer eylemler düğmesi, yukarı git düğme, TCA MIDI downloader.
Bu şekilde dosyanızı yükleyebiliyorsunuz.
Yukarı git düğme, yenile, müzik.
Ya burada dün ben fotoğrafları yedeklerken şurada
Yukarı git düğme. Yenile, dost, hesap değiştiricisi, diğer yayınla, ara düğmesi, birleşik giriş, döşeme görünümü, liste görünümünü yeni, klasör Aro, Backup 0 KB pas, saat 21:22, klasör müzik 6,4 MB 5 saat müzik.
yüzdesini görebilmiştim ama tek bir dosya yüklediğim için büyük bir ihtimal anlık göremedim.
Müzik. Diğer yayınla, ara düğmesi, birleşik giriş, döşeme görünümünü, liste görünümünü yeni, klasör TCA Media Download, TCA, TC, TC, yukarı git, diğer eylem, yayınla, ara düğmesi, birleşik, döşeme görünüm, liste görünümünü yeni, belge Tuğçe Kandemir, sakın ola MP3 Tuğçe Kandemir, belge Hakan Çebi, belge Hakan Çebi, ayrılık acı bir şey, rol önde A7 MP3 8 MB az önce.
Bakalım yüklemiş mi? Gördüğünüz gibi yüklemiş arkadaşlar. Ya bu şekilde kullanabilirsiniz bunu. Şimdi fotoğraflar sekmesini göstermeyeceğim. Onu birazdan ayarlarda tarif edeceğim ne işe yaradığını.
Yukarı git düğme.
Şöyle şuraya gelelim.
Fotoğraflar özeti tab, ben özeti tab. Foto paylaşılanlar özeti tab.
Burada paylaşılanlarda da paylaştığınız dosyaları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bilerek değinmiyorum.
Fotoğraflar özeti tab.
Fotoğraflara da değinmiyorum ve son olarak da burada sen adında bir sekme, ben adında bir sekme var. <laughs> Sen adında diyorum. Buraya tıklıyorum. Geliyorum buraya.
Ben. Hesap değil 1,8 GB çizgi 1 TB kullanıldı 0 yüzde.
Hemen geçtim. Yukarıda hesabım yazıyordu. Burada da depolama alanı yazıyor.
Çevrim dışı 1,8 GB çizgi 1 TB kullanıldı 0 yüzde. Çevrim dışı kullanılabilir dosyalar düğme.
Buradan da çevrim dışı kullanılabilir dosyaları görüntüleyebiliyorsunuz.
Geri dönüşüm kutusu düğme.
Burası çöp kutusu.
Ayarlar düğme.
Ayarlara bakalım ve sonra da videoyu yavaş yavaş toparlayıp gidelim. En altta da
Yardım ve geri bildirim düğme. Oturumu kapat düğme.
oturumu kapat var.
Yardım ayarlar düğme.
Ayarlara geldim.
Ayarlar. Ayar. Yukarı git. Yardım ve geri hesaplar geçersiz. İşletme hesap ekle.
İşletme hesabı ekle, okul vesaire işletme hesabı anladığım kadarıyla. Bizim olmadığı için eklemiyoruz zaten.
Seçenekler geçersiz. Bildirimler bildirim tercihlerini değiştirin.
Buradan OneDrive ile ilgili bildirim ayarlarını yapılandırabilirsiniz.
Gizlilik ve izinler.
Gizlilik ve izinler. Burada da Microsoft'ta işte verilerin paylaşılması mı, paylaşılması mı tarzı bakalım yine de.
Gizlilik ve izinler. Gizlilik yukarı gerekli tanılama verileri aç. İsteğe bağlı tanılama verileri açık bu bildirim yukarı git düğme.
Bu şekilde seçenekler var. Burayı da tercihinize göre yapılandırırsınız.
Ayarlar. Bildirimler bildirim gizlilik Tema sistem varsayılanı.
Buradan temayı ayarlıyoruz.
Kamera yedekleme fotoğraflar ve videolar korunur.
Kamera yedekleme, cihazınızda bulunan işte video ve fotoğrafların yedeklenmesini buradan sağlayabiliyorsunuz. OneDrive size fotoğraf ve videoların olduğu klasörleri ayıklıyor. Siz de buradan bu klasör seçimini buraya gelip
Kamera yedekleme. Kamera yukarı kamera seçenekler geç. Videoları ekle aç. Veri kullanımı Wi-Fi yalnızca şarj sırasında yedekle kapalı. Yeni yedeklemeleri düzenleme geçersiz.
seçenekler bu şekilde.
Cihaz klasörlerini yedekle 4'e 4906 tarihe göre düzenle yedeklemeler film rulo yedeklemeyi kapat.
Yedeklemeyi kapatabiliyorsunuz.
Kamera yedekleme. Yukarı git düğme.
Şöyle.
Ayarlar. Bildirimler bir gizlilik temas kamera yedekle bu cihazda yer açın 11 MB büyüklüğünde fotoğraf ve video temizlenebilir.
Bu cihazda yer açın derseniz dosyalarınızı cihazdan silersiniz. Ama OneDrive'da kalmaya devam eder.
Dosya uzantılarını göster açık.
Dosya uzantılarını göster. Bunu tercihinize göre açıp kapatabilirsiniz.
Geri bildirim göndermek için A geçersiz. Geri bildirim göndermek için sağlayın kapalı.
Geri bildirim göndermek için cihazı sallayın. Bu ben yüklediğimde açık gelmişti sanki. Ben kapattım diye hatırlıyorum. Sizde nasıl olur bilmiyorum tabii ki.
A geçer. Çevrim dışı dosyaları eşitleme Wi-Fi ve mobil ağ ile.
Çevrim dışı dosyaları eşitleme, Wi-Fi ve mobil veri. Bu Wi-Fi olarak geliyor. Ben bunu mobil veri olarak da seçtim. Buradaki tercih işte elinizdeki internet paketine göre vesaire ayarlayabilirsiniz.
Güvenlik geçersiz. Uygulama kilidi bu uygulamayı korumak için bir pin ayarlayın.
Uygulama kilidi. Bu uygulamayı korumak için bir tane işte parmak izi ya da pin kodu ayarlayın diyor.
Diğer geçersiz. Beta programına katılın. Arkadaşları Microsoft uygulamalarını ayarlar.
Başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin tercihidir. Kimi Google Drive kullanır, kimi Yandex Disk, kimi Dropbox, kimi OneDrive. Ben yine de bir alternatif olsun diye anlatmak istedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.